Herkese merhabalar. Cityscape Fuarı'nda Crystal Lagoons'un standındayız. Yanımızda da Crystal Lagoons'un Türkiye Bölge Müdürü Gülsan Atalay var. Nedir Crystal Lagoons? Bunu öğreneceğiz şimdi. Gülşen Hanım merhabalar.
Merhabalar. E, Crystal Lagoons bir teknoloji firması, Amerika merkezli bir teknoloji firması. E, teknolojimiz tamamen suyu arıtma ile ilgili bir teknoloji. Sınırsız büyüklükte e, yapay, içinde yüzülebilen ve her türlü sporu yapmaya uygun göletler yapabiliyoruz. Kısacası deniz olmayan yere deniz götürebiliyoruz diyelim.
Yani e, oldukça büyük ebatlarda, kesinlikle havuzla karıştırılmayacak derecede.
Tabii ki havuz teknolojileri e, belirli ölçeklere kadar su kütlelerini temiz tutabiliyorlar. E, biz de o ölçekten sonraki alanlarda devreye giriyoruz diyelim. Maksimum sınırımız yok. E, bugün işletimdeki en büyük göletimiz e, Mısır'da Şarm El Şeyh'te yüz yirmi bin metrekarenin üzerinde bir gölet. Yüzülebilir bir gölet tabii, tabii ki. Yaptığımız en küçük gölet on bin metrekare diyeyim. E, onun üzerinde maksimum bir sınır yok. Dubai'de e, etap etap gelişme, geliştirdiğimiz göletimiz bittiğinde dört yüz yirmi bin metrekare olacak. E, maksimum sınır olmayan gayrimenkul projelerinde, konut veya resort projelerinde kullanılabilen, e, ailelere e, güvenli bir ortamda kumsalında çocuğunu oynatabileceği, kumunda çocuğuna kale yaptırabileceği, e, güvenli bir yapay deniz sunma imkanı sağlıyoruz.
Dünyanın e, önemli başkentlerinde ya da kentlerinde ofisiniz var ve bunların arasında İstanbul'da yeni eklendi.
Çok yeni eklendi. Ekim ayında açtık ofis, ofisimizi. E, Crystal Lagoons Latin Amerika'da doğup sonra Kuzey Amerika'ya ana merkezini tanış, taşımış olan A B D'ye taşımış bir firma. Gittikçe de multinasyonel olma yönünde ilerliyoruz. E, bu sene mesela iki bin on beş yılı içerisinde geçtiğimiz yıl açılan ofisler, Barcelona ofisimiz açıldı. Avrupa'daki ilk projemiz İspanya'da inşaatı devam ediyor. İstanbul ofisimiz açıldı Ekim ayında. E, Sydney'de, Avustralya'da ofisimiz açıldı. South Africa'da, Güney Afrika'da ofisimiz açıldı, Cape Town'da. Onun dışında Bangkok ofisimiz, Dubai ofisimiz birkaç yıldır faaliyetteler zaten. E, hızla ilerliyoruz. Şu an dünyada tek teknoloji e, bu kadar büyük su kütlelerini temiz tutabilen. Dolayısıyla e, talepler de çeşitli ülkelerden geldikçe biz de ofislerimizi artırıyoruz.
Cityscape'in bugün ilk günüydü ve evet, bu saate kadar nasıl bir talep vardı?
Çok memnunuz. E, beklediğimizden gerçekten daha olumlu. E, çok hareketli. Siz de görüşmeye epey geç başlayabildik e, talepten, ilgiden. E, sabahtan beri daha durmadık. Gelen talepler güzel, reaksiyonlar çok güzel. E, tanıştığımız geliştirici firmaların e, tepkileri çok güzel konsepti duydukları zaman. E, kattığı değer tabii ki çok net. Hani aslında fazla söze gerek yok. Birkaç görsele baktığınız zaman herkesin e, hayal gücü çalışmaya başlıyor. Ben burada şöyle bir konut projesi geliştirebilirim. İşte ailelerin ilgilerini ailelere böyle özel bir ortam sunabilirim. E, resortume böyle bir değer katabilir gibi. E, şu kadar çekimsiz, e, çekim gücü zayıf arsama nasıl çekim gücü yaratırım ben bu lagünle gibi. Herkesin kafasında şimdi hayal gücünde e, değişik senaryolar dönüyor.
Biz de sizi beklerken sanal gerçeklik gözlüğüyle deneyimledik aslında e, Crystal Lagoons'u. Bu gördüğümüz herhalde en küçük olanıydı, değil mi?
Evet, on beş bin metre en küçük değil ama ufak göletlerimizden. Ee, dediğim gibi en küçük göletimiz on bin metrekare. Ee, on beş bin metrekare de bizim için ufak bir gölet açıkçası.
O zaman e, size fuarda başarılar dileriz Sayın Gülşen.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.